Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca'nın çalışmalarda herhangi bir problem çıkmadığı dediği Çin aşısından alakalı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'dan flash açıklamalar geldi. Mehmet Ceyhan yaptığı açıklamada hem ithal ettiğimiz hem de Aykut Hoca'nın geliştirdiği aşılarda dikkatli olmamız gereken noktalar var. iki bin üç yılında SARS salgınında en hızlı ve basit yöntem olan inaktif yani ölü aşılar neden insanlarda denenmedi? iki bin üçte Covid'e neden olan virüsün atası olan SARS virüsü için çok sayıda vektör ve D N A aşısı insanlarda denenirken inaktif aşı denenmedi. Biz şimdi bu inaktif aşıyı kullanmak durumundayız, Çin'den gelen aşıyı diye açıklamalarda bulundu ve bu aşının arkasından gelebilecek tehlikelere de dikkat çekti Mehmet Ceyhan. İnaktif aşılar kolay ve hızlı hazırlanırlar ancak güvenlik riski taşırlar. Biyolojik kontroller açısından canlı aşılarla birlikte en dikkat gerektiren aşılardır. Mutlaka kültürlerde aktif virüs kontrolleri yapılmalıdır. Hayvan deneyleri riski tam ortadan kaldırmayabilir açıklamasını gerçekleştirdi. Hazırlama sırasında bulaş riski çok fazladır dedi. Antijen olarak tüm virüsü kullanmak bazen virüsün hücreye girmesini kolaylaştırıcı antikorlar gelişmesine yol açabilir. Enjeksiyonu önleyen tipte antikorlar virüsü diken proteinlerinin tamamını verildiğinde özel bir parça verildiğinden daha düşük olabilir. Dolayısıyla aşıyı kullanırken tarama testleri arttırılmalı ve gerçek etkinliği o zaman değerlendirmeliyiz açıklamasını gerçekleştirdi Mehmet Ceyhan. Çin'den gelen aşının arkasında tehlike olabilir. Uygulama sırasında virüs buluşa, bulaşabilir. Bulaş artabilir açıklamasını gerçekleştirdi. Bir de iki bin üç yılında bu inaktif aşı denenmedi, kullanılmadı. Şimdi neden kullanılıyor açıklaması geldi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'dan. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ın açıklamaları bu şekilde. Peki siz bu Çin aşısına güveniyor musunuz? Yoksa Alman aşı, Profesör Doktor Uğur Şahin'in yaptığı aşı mı, yoksa Amerika'nın yeni geliştireceği aşı mı daha güvenli olur? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.